Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlere birinci, ikinci sınıf çarpım tablosu göstereceğim. İzlemeniz için gösteriyorum. Ben susuyorum, siz dinleyin.
1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 5, 10. 2 kere 6, 12. 2 kere 7, 14. 2 kere 8, 16. 2 kere 9, 18. 2 kere 10, 20.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 3 kere 1, 3. 3 kere 2, 6. 3 kere 3, 9. 3 kere 4, 12. 3 kere 5, 15. 3 kere 6, 18. 3 kere 7, 21. 3 kere 8, 24. 3 kere 9, 27. 3 kere 10, 30. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 4 kere 1, 4. 4 kere 2, 8. 4 kere 3, 12. 4 kere 4, 16. 4 kere 5, 20. 4 kere 6, 24. 4 kere 7, 28. 4 kere 8, 32. 4 kere 9, 36. 4 kere 10, 40.
4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. 5 kere 1, 5. 5 kere 2, 10. 5 kere 3, 15. 5 kere 4, 20. 5 kere 5, 25. 5 kere 6, 30. 5 kere 7, 35. 5 kere 8, 40. 5 kere 9, 45. 5 kere 10, 50. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 6 kere 1, 6. 6 kere 2, 12. 6 kere 3, 18.
Huzurla uyuyabilmek için hep doğruyu söylemek gerektiğini bilenlerin arkasında Paribu, Paribu'nun arkasında yarın var.
18. 6 kere 4, 24. 6 kere 5, 30. 6 kere 6, 36. 6 kere 7, 42. 6 kere 8, 48.
6 kere 9, 54. 6 kere 10, 60. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. 7 kere 1, 7. 7 kere 2, 14. 7 kere 3, 21. 7 kere 4, 28. 7 kere 5, 35. 7 kere 6, 42. 7 kere 7, 49. 7 kere 8, 56. 7 kere 9, 63. 7 kere 10, 70. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56.
8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. 9 kere 1, 9. 9 kere 2, 18. 9 kere 3, 27. 9 kere 4, 36. 9 kere 5, 45. 9 kere 6, 54. 9 kere 7, 63. 9 kere 8, 72. 9 kere 9, 81. 9 kere 10, 90.
Ah, cidden öyle mi çıkacaksın? Ne demek istiyorsun? Lafı dolandırma.
9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. 10 kere 1, 10. 10 kere 2, 20.
10 kere 3, 30. 10 kere 4, 40. 10 kere 5, 50. 10 kere 6, 60. 10 kere 7, 70. 10 kere 8, 80. 10 kere 9, 90. 10 kere 10, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Hepsi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.